Şimdi gidiyorum pazara, cebime baktım alacağım ne var da. Bir kilo patates, bir kilo soğan da, iki yeşil biber, iki domates aldım da, bir dilim karpuz yanında. Zam zamı da zam zamı da zam zam zam. Her gün gelsin zam zamı zam. Zam zamı da zam zamı da zam zam zam. Vatandaşa giriyor bu zamda. Oh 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 oh. Vah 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 vah. Yandık yandık. Eyvah eyvah. Zam zamı da zam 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 her gün zam. Zam zamı da zam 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 zamı da zam zam yandık zam. Zam zamı da zam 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 zamı da zam zam.